Bilim her geçen gün İslam'ın ve onun yüce peygamberi Hazreti Muhammed'in çağrılarını birer birer ispatlıyor. Bilim insanları peygamberimizin yatak uyarısının bir hikmetini keşfetti. Kensington Üniversitesi bilim adamları yatakla ilgili önerileri Peygamber Efendimizin hadis-i şerifini hatırlattı. Mikrobun, toz akarının, bakterinin ne olduğu henüz bilinmediği bir dönemde dünyayı nurlandıran Hazreti Peygamberimizin sözleri, yani hadis-i şeriflerinin hikmetleri, inanmayanlar tarafından da artık kabul ediliyor. Kensington Üniversitesi bilim adamları kalktıktan hemen sonra yatağı toplamanın oldukça zararlı olduğunu açıkladı. 2005'ten bu yana toz akarları üzerinde çalışan araştırmacılar bu küçük canlıların yataklarımızda ürediğini belirttiler. Toz akarlarının en sevdiği besin kaynağı üstümüzden dökülen deri parçaları. Her kaşındığımızda ve sabit durduğumuz her noktada ardımızda toz akarlarının yutabileceği deri parçacıkları bırakıyoruz. Bunu da en çok yatarken yapıyoruz. Ancak toz akarlarının bu parçaları yemek için toplanması adına uygun şartların oluşması gerekiyor. Gece üstünde yatılan ve terlenen yatakta pek çok deri parçası döküleceğinden böyle bir yatağı toplayıp üstünü örttüğünüzde en az 1.500.000 toz akarı bir araya geliyor. Bunun için bilim adamlarının tavsiyesi yatağın toplanmayıp gün içinde hava alması sağlanarak bu canlıların üremesinin önlenmesi. Bilim adamlarının yataktaki toz akarı denen canlılarla alakalı tavsiyesi Peygamber Efendimizin 1400 yıl önce bize yataktaki toz ve haşerelerden sakındıran hadis-i şerifini hatırlattı. Hadis-i şerif şöyle: Hazreti Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Biriniz yatağına girmek istediği zaman yatağını önce gömleğinin iç ucuyla bir silksin. Çünkü o daha önce o yataktan kalktığı zaman yatak üzerinde kendi yerine tozdan, topraktan ve haşerelerden nelerin yerleştiğini bilemez. Sonra sağ tarafı üzerine yatsın ve "Ey Allah'ım, yanımı ancak senin isminle döşeğe koydum. Onu ancak senin isminle kaldırırım. Eğer nefsimi öldürüp de yanında tutarsan ona merhametle muamele et. Eğer öldürmez de tekrar bu aleme gönderirsen salih kullarını koruduğun şeylerle onu da koru" desin. Hadis-i şerif yatağa yatmadan önce yatağı silkelemenin ve içinde bulunması muhtemel olan toz toprak ve zararlı böceklerden temizlemenin ve metinde geçen duayı okumanın sünnet olduğuna delalet etmektedir. Yatağın içerisinde zararlı böcek bulunması ihtimali mevcut olduğundan onu çıplak elle silkelemek tehlikeli olabilir. Bu nedenle eğer yatağı silkelemek için mutlaka eli kullanmak icap ediyorsa, ele bir bez parçası alıp bu işi o bezle yapmakta isabet vardır. Fakat o anda ele bir bez parçası da geçmiyorsa, bu iş için gömlekten veya pijamadan da yararlanılabilir. Fakat yatağı gömlek ya da pijamanın dış tarafıyla silkelemek onları kirletebilir. Bu bakımdan yatağı onların iç kısmıyla, yani vücuda temas eden yüzleriyle yapmakta fayda vardır. İşte metinde geçen gömleğinin iç ucuyla silksin cümlesiyle anlatılmak istenen budur.
Peygamberimizin uykuya nasıl hazırlandığını ve ümmetine bu hususta neler tavsiye ettiğini bizzat hadis-i şeriflerin meallerini vererek anlamaya çalışalım. Hazreti Ayşe anlatıyor. Resulullah aleyhisselam Felak ve Nas surelerini, kuleyzuleri okur, ellerini üfler, daha sonra ellerini bedeninin her tarafına sürerdi. Bera bin Azib, Peygamberimizin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Yatağına gireceğin vakit namaz için aldığın abdest gibi abdest al. Sonra cephen kıbleye gelecek şekilde sağ tarafına yat. Sonra şöyle dua et. Allah'ım, senin rızanı dileyerek ve senin azabından korkarak kendimi sana teslim ettim. Sırtımı sana dayadım. Bütün işimi sana havale ettim. Senin azabından ancak senin rahmetine iltica edilir. İndirdiğin kitabına, gönderdiğin peygamberine de iman ettim. Bunlar son sözlerin olsun. Sen böyle söyledikten sonra eğer o gece ölürsen, fıtrat, İslam dini üzerine ölürsen, şayet sabaha kavuşursan, çok hayır kazanmış olarak sabaha ulaşmış olursun.